Bir yandan bedeni yıkayacağız, bir yandan kalbi yıkanacağız inşallah. Ne diyor Şakîk-i Belhi Hazretleri? İğsil kalbeke bil huzni. Kalbi üzüntüyle yıka. Kalp nasıl yıkanırmış? Ne demek üzüntü? Yani çok keyifli ve neşeli olmak iyi değil. Adamın Efendi Hazretleri keyif girdi bunun kafasına. Kafana keyif girdi mi artık ne yapacağım belli değil. El huznu rafîkî ve buyurdu Resulullah. Üzüntü benim en büyük yoldaşımdır. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mütevâsıl el huzni daimel fikir. Resulullah nasıldı? Devamlı üzüntülü, devamlı düşünceli. Tamam. Üzüntü kalbi yıkar. Sevinç kalbi öldürür. Sevinç taşkınlık getirir. Üzüntü teskinlik getirir. Üzüntü ahirete yaklaştırır, ruhu bayram ettirir. Sevinç nefsi çok sevindirir ve harekete geçirir. Kalbini hüzünle yıka. Yani Allah için üzülmek, ahireti düşünmek, kabri düşünmek, ölümü düşünmek, bu insanlar cehenneme gitmesin, ahirette neler olacak, ne azapla, bunlar da nasıl kurtulur acaba, bunları dert etmek. Bu kadar dünyada insanlar aç, susuz, fakir, muhtaç, zelzelede, tsunami'de işte onları, yani hep böyle üzüntülü şeyler. Ama şimdi bütün milletin derdi ne? Ya hiç üzülmeyin, çok yaşarsınız. Ya üzüntü, bu ayrı bir şey. Bu din derdi bu. Veğsil lisâneke bizzikr. Dilini neyle yıka? Zikirle yıka. Ne demek işte? Allah, la ilahe illallah. Bütün bunlar dili yıkar. Ne gibi ki mâ teğsilu bedeneke bilmâ. Bedenini suyla yıkadığın gibi. Abdestle, gusülle değiş bitmiyor. Kalbin öbür türlü manevi yıkanması var. Allah için üzülmek, Allah için sevmek, Allah için kızmak, kalbin guslü. Dilin guslü, zikirle Allah'ı dilden gönülden yad etmek.